Yakında gelecek olan 5G teknolojisine yakından bakalım. Peki nedir bu 5G? Ne anlama geliyor? Ne işimize yarayacak gelin, hep birlikte öğrenelim. 60 saniyede teknoloji başlasın. 5G, 4G'ye göre teorik olarak 100 kat daha hızlı olacak. Yani ortalama 1 gigabit ile 3 gigabit arasında hız verebilecek. İnternet üzerinden video izlemek ya da oyun oynamak artık hiç olmadığı kadar hızlı olabilecek. Bu videoyu izlerken donma ya da takılma derdin tarih olacak. İnşallah. 5G şehirler arası yollarda, şehir dışlarında, köy kesimlerinde pek görülemeyecek. Çünkü 5G kısa mesafelerde daha verimli çalışabiliyor. Ülkemizde ise şehir dışlarında bile zar zor 4G kullanılabiliyorken 5G pek de verimli olmayacak. 5G şu anda bazı havalimanlarında ve stadyum gibi kısıtlı yerlerde kullanılabilirken ilerleyen senelerde daha da yaygınlaşacağı öngörülüyor. Umarız ülkemizde insanların daha uygun fiyatla kullanabileceği internet paketleriyle bu nimetten faydalanabiliriz. Bu tarz 60 saniyede teknoloji içeriklerimiz devam edecek. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.